Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Metehan'la beraber Skibi Defense oynuyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, Skibi Defense oynuyoruz. Hadi girelim. Chapter üç Nightmare'i geçene kadar oynuyoruz ya ya ya. Çok sakinim. Kural bir, sakin ol. Arkadaşlar, kanala abone olmayanları abone olun işte. Ne diyeyim oğlum? Diyecek bir şey bulamadım. Kanala abone olmayan mav kafanı. Yok lan, öyle bir şey yok. Niye zorla prim kasayım? İster abone ol ister olma, bana ne. Ama olun. Olursanız daha iyi olur. Size kalmış kardeşim. Metehan hadi kardeş hazır ver lan.
Girmiyor, girmiyor.
Bu arada Galatasaray kendisine karşı oynadı ha maçta.
Benim girmiyor.
Metehan abi hadi babam.
Giriyordur. Sakin.
Metehan abi. El Habibi.
Dur giriyor dur.
El Habibi. Lan bende de map yüklenmedi. Sıçıyorum burada böyle. Girdi mi lan? Girdi mi saninki? Ha siktir kanka, acil gelmen lazım ha. Neredesin? Boy.
Bilmiyorum. Ben şu an yokum. Ne yapacağım ben şimdi?
Oğlum sen serverdasın da daha yükleniyor.
Evet arkadaşlar, günün sorusu çakma günün sorusu arkadaşlar. Ee, bugün kaç defa nefes aldınız? <laughs> Arkadaşlar bugün kaç saniye yaşadınız?
Hadi gel.
Arkadaşlar bugün
Kanka nasıl ses yaptım?
sırada günün sorusu var arkadaşlar. Bugün kaç saniye nefes aldınız, yorumlara yazın.
Ben bu arada William elma haftanın bak burada yanıyorum. La götüm yandı, götüm yandı valla.
Yok ben o, o ben olayım. O ben olayım.
Götüm tutuşuyor, götüm tutuşuyor. Koşmam lazım. Götüm tutuşuyor.
Şimdi ne yapacağız?
Dur.
Ne yapacağız?
Kanka ilk önce aa, ay pardon. Ee, kanka sen şuraları doldur kardeşim, buraya sıçacaksın.
Danger mı?
Tamam sen buraya doldur. Ben de şuraya sıçam. Oh şöyle çömel.
<laughs> Aga ne oldu?
Biraz abarttık ama olsun. Fena sıçtım biraz. Hadi gazla. Al bir de buradan yaksak lazım. İklat. Ben ilacı şahit istiyorsan Wilson. Ananı. Kaçıyorlar. Kaçıyorlar.
üç bin sekiz mi oynasam?
Yeter. Yok. O bayağı sıkıcı ya.
Hı hı.
Geri oğlum, ananı sikeyim Speakerman, iç şunu.
Ne? <laughs> Lan lan.
Speakerman'e böyle davranırsanız sizi yok. Kanka adam basıyor gidiyor.
Osur.
Bir şey koyak.
Sana osur.
Oh. Neyse. E hadi bir şey koyak. Yoksa yarra yiyeceğiz. Ah! E ne koyacağız?
İnan bilmiyorum.
Senin kaç paran var şu an abisi?
Benim mi? iki yüz altmış sekiz.
Hı hı.
Ben sana daha sana kamera alayım dedim. En azından para yedim.
Ama yarra yer yok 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 yok. Yemezdik. O amaçlı demedim arkadaşlar.
Mühendis pek de mühendis de güzel vurmuyor bence.
Ama mühendis çok güçlü.
Çok güçlü aynen.
Onunu. Geldiler.
Arada çok vuruyor ya. Çok fazla vuruyor. O kadar çok vuruyor.
Arkadaşlar ben sıçan maymun.
Bana...
Bana abone olabilirsiniz. Öyle bir kanal açmayı düşünmüyorum. Yoksa açacağımı bekliyordun.
Benim yan kanalım var, ona yapabilirim aslında. Yan kanalım.
Speakerman. O ses ne lan öyle biri bağırıyor Survivor'da. La bağırma kardeşim, Vilya Bastoni yemiş ya.
<laughs> Oğlum bu kadar ses geliyor mu lan?
He. Ta Dominik'ten geliyor oğlum kızın sesi amın. Herhalde şey değil mi ya bu? Pick me bir kızın tırnağı kırılınca. <laughs> Aynısı kanka. Onunu sik. Kanka bok bizi kanka. Harbi bok bizi yedi.
Ne?
Bok bok bizi nasıl yiyor?
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Bok bizi yiyor muydu lan? Ben yeni öğreniyorum valla. Ay sıçayım. Aha. Aha. Şimdi bunların üstünde doğum yapacağım arkadaşlar. İyi izleyin.
Ne?
<laughs> Ya yok yok, abarttım biraz olsun.
Ne diyorsun?
Ç O A chat ne diyor bu? Chat. Chat evimizi sikmeye gelmiş. Ee, e, boğazım kurudu. Bir şuradan elmalı yar.
Ne?
<laughs>
Ne? What? Ne mix?
Elmalı yarrak.
Ne?
Seve.
Kanka biraz abarttım sanki. Değil mi?
O sırada Eymen olur gibi.
Eymen bu videoyu izliyorsan yorumlara e,
Ee, Eymen yaz. Eymen yaz. Ben Eymen.
William Afton'un çükü büyük yaz kardeşim.
<laughs> Ne? <laughs> Eymen eğer bu videoyu izliyorsa Eymen yanlış yoldasın dostum.
<laughs> Doğru. <laughs>
Ya Eymen adamdır bu arada gerçekten. Sevdiğimiz bir ekip üyemizdir.
Aa!
Bu kadar şaka yapıyoruz ama Eymen'i seviyoruz.
Oğlum bir dakika dur dur. Kanka dur dur.
Ya bir dur sakin tamam. Dur dur dur.
Kanka dur dur. Abi hesap nerede? Hesabı. Yok o kadar değil.
Oo yüksek teknoloji de güzel buraya. İyi ki yüksek teknoloji diye bir kamera.
Skibidi dop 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 yes yes.
Adamın yirmi beş canı kaldı.
Skibidi Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop. Elma hardon.
Ne?
Elma hardon.
Vallahi iyi ki yüksek teknoloji diye bir yüksek teknoloji diye bir şey.
Kanka yardım geldi. İzmir kalbi. E, e, e.
Sen İzmirli misin yoksa?
Yo.
İzmir kalbi miydi?
Arkadaşlar ben Zambiyalıyım. İfşa ediyorum kendimi. <laughs>
<laughs> Zambiya lan bir çok merak ettim abi.
Vur oğlum aferin.
Vallahi Zambiya. Oğlum çekilin vallahi Zambiya diye bir ülke varmış, çekilin.
Var var valla.
Sen nereden biliyorsun Zambiya'nı?
Hatta benim kuzenler var. Kuzenlerin hepsinin ben buradan yok yok.
Yok Zambiya. Gerçi nereden biliyorsun lan Zamba'yı? Z- Zamba. Zambiya'yı nereden biliyorsun?
Zambay ne?
Zambiya'yı nereden biliyorsun oğlum?
Biliyorum ben. Ben gizli boklu ajanım. <laughs>
Ne? Ne? Ne?
Valla. Valla boklu ajanım oğlum ben. Kanka valla bak.
Yüzey.
Şaka değil ha.
Kan.
Boklu ajanım oğlum ben.
Ay.
Oğlum ben boklu ajanım valla.
Hmm.
Kanka bak. Biraz sıçtım pardon.
Ne?
Biraz tutamadım kendimi de. İş görüşmesinde
Bu para ne?
evet parayı para nasıl kullanılmaz arkadaşlar, nasıl müze sok yok o kadar değil.
Biraz fazla para yani. Ne?
O inceliğe girmeyelim lütfen.
Ananı.
Vay ben de ne anlıyorum.
Arkadaşlar şimdi ifşa ediyorum. Maymunlar aslında...
Maymunmuş.
Evet. Nereden bildin?
Maymunlar aslında maymunmuş.
Dostum küfür edecek, küfür edecek kadar ahlakım pis değil. Senin ananı... Yok oğlum o kadar değil lan. Tuvaletlerin hepsinin ta anasını. Ben çok ahlaklı biriyim arkadaşlar, merak etmeyin. Özellikle şu videolarımı çocuklara öneri olarak... Yok lan o kadar değil amına. Maymun değiliz oğlum o kadar. Kardeşim Metehan. Metehan.
Buradayım.
Kardeş şunu çeksene.
Ne?
Şunu. Eee. Eh eyvallah.
Para.
Yamete kudasai. Seni köyünün anasını. Yok yok vallahi G S'liler, ben öylesine dedim. Yok oğlum alınmayın siz. Şu an G S'lilerin hepsi kesin beni şu an ebeme kadar sövmüşlerdir herhalde, değil mi? Doğru değil miyim?
Hmm.
Bence doğruyum dostum. Bence çok doğruyum. Oğlum Kuzey Efe inşallah bu videoyu izlemiyordur ha. Yoksa canlı yayın mı?
Bir gün canlı yayın açacak ya. Hı hı.
Yaza, yazına girerken canlı yayın açtığımı düşünsene arkadaşlar, yaza giriyoruz bakın. Çüküm yok o kadar. O kadar öyle ifşa gelmez. O zor.
Hmm.
bir milyon abone de yok, o da gelmez. Ye, üç yüz ee, on milyar abone olursak gelir o video.
on milyon.
Çünkü dünyada sekiz milyar insan var. Ha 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 ha. Evet arkadaşlar, bugün çüküyle oynayan maymunu iz... Dostum sen bu videoyu neden hala izliyorsun? What bing chilling?
Bin clean.
Toja bing chilling.
Hmm.
Dayı ne diyorsun amın? En doğru şey bu arada. Öyle bir şey biri derse eğer size dayı ne diyorsun amına koyayım deyin ve geçin. Ulan bu kelimeyi Kuzey Kore diyorsa ne yapacağız lan şimdi biz? Bizim kafamıza atom bombası yer şimdi. Metan sıçtık he.
Metan arkada F NAF cosplay videosu mu izliyorsun lan?
Yok yok.
Yakalandın dostum. Yakalandın. Matahan. Yoksa sen orada. Yok, düşündüğüm şey değil değil mi? Ha tamam, o değil. <laughs> Yok yok, o değil o değil. Metan sinirlendi şu an. Doğru muyum abi?
Dostum. Yok yalnız.
Ben bir sıçıp gel. Arkadaşlar biraz motoru bozmuş.
Her like bir tokat.
Bana mı lan?
Evet.
Aa! Bu bağırış bu arada benim speaker'ım he. Gelen tuvalete dayaklıyor böyle. Ben dayaklıyorum daha doğrusu. Adamın üç yüz bin canı var kardeş. Bizi siker bu. Yok o kadar sikmezdi. Yani bundan niye bahsediyorum ki ben? Adam belki bizi sikmeyecek. Oğlum ben ne diyorum ya? Ben kafayı sıyırmışım bence, değil mi Meta?
Ne?
E? E? Eh ne lan? <laughs> Kanka yok ne sıçması ya. Havaya uçtum öyle. Değil mi Metan?
Hocam yok ya. Birazcık osuruksa.
<laughs> Bok geçeriz biz bu dalgayı ha, söyleyeyim ben.
<laughs> Arkadaşlar her like bir. Ne olsun?
Bana mı tokat yoksa? Yoksa bana mı tokat evlat ha? Yoksa, yoksa, aa, sıçıyorum. Yok o kadar değil ya da. Sıçmıyorum. Evet. Tabii ki de sıçıyorum oğlum. Ben de insan değil miyim amın? Bunu da soranı var ya. Arkadaşlar nasıl bok yenir? Bunu öğretiyorum. Şu an biz boku yiyoruz değil mi Metan?
Hı hı.
Evet, Metan bile biliyor be. Helal olsun.
Hocam beni beni bir ara hoca tuvalete göndermemişti, az kalsın altıma işiyordum.
Ne diyorsun?
Diye. Cidden böyle bir şey yaşandı bu arada. Evet, ben şu an size bir anımı paylaştım. Mükemmel. İkiye gidiyordum ama daha. Üç sene önce. Bebeydim, hala bebeğim. Evet arkadaşlar, nasıl dev lazer skill. Dostum bu videoyu neden hala izliyorsun ha? Adamın götünü yakıyorsun T V Woman, sakin ol. Oğlum T V Woman harbi adamın götünü yakıyor ha. Şaka maka yakıyor. Alacağız oğlum bunu, alacağız lan, alacağız. Çupamızı verin oğlum. Aa! Bir dakika. Arkadaşlar büyük bir ihtimalle alamadık ama sizin için devam ediyorum. Ananı sikeyim, beş x mi gelmiş? Arkadaşlar az kalsın boku yiyorduk. Yok hocam ne osurması ya. Patlıcan yedim bir. Yok hocam ne osurması. Götüm delindi amın.
<laughs> Ya çok saçma.
<laughs>
Mükemmel söyledin ya.
Bir daha söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle.
Hocam götüm delindi. Tuvalete gidebilir miyim?
<laughs> Hoca.
Artık siktir ettik arkadaşlar. Şu an tuvaletler basıyor ebemizi. Oha. Oğlum sakin gidin lan, sakin gidin hayvan oğlu öküzler. Evet arkadaşlar, nasıl ham yolluyoruz iyi izleyin.
Bam.
Oy, uçurdular bizi. Götümüzü uçurdular.
Ben dedim sana Nightmare'e girmeyin dedim.
Olsun. Bye bye. Ya videoyu şu an kapatmıyorum. Ee, arkadaşlar şimdi önlem alabilmek için nasıl bok yediğini öğretiyorum.
Sonsuz, sonsuz girelim.
Yok lan, ona sonra gireriz arkadaşlar. Arkadaşlar canlı yayın açtığımızda sonsuz gireceğiz. Şimdi canlı yayın açmıyorum ve arkadaşlar bunu devasa saatçi var yani arkadaşlar. Bu metanda da var. Bu bir Nisan şey, buna kanmayın. Ee, bu sonsuz vurduğuna bakmayın. Bu beş vuruyor yani. Alan varsa içinizden takmasın. Bok gibi bir şey ama.
bir Nisan oğlum adı üstünde. Şuna bak, adam full kare noob şeyinden yapılmış arkadaşlar. Ayrıca ben şu yükseltilmiş T V guy.
Ben oğlum ben yükseltilmiş konuşması almıştım ve a- kullanmayı unutmuşum. İyi mi? Gel.
Lan biz bu yüzden mi kaybettik?
Ee, oğlum yüksel yükseltilmiş konuşmacıyı nereye koyayım?
Bakalım. Dur bir
Mühendisli mi?
ekran bak bakamıyorum. Neyin var?
Ee, büyük T V var, mühendis var, yüksek teknoloji var.
Büyük T V'ye yok. Büyük T V ee, yok lan, Büyük T V kötü. Büyük T V'nin yerine koysan onu. Kanka ben bu arada bunu maxlıyorum.
Nereye koyayım?
Güçlendirdim. Arkadaşlar şimdi ee, videomuzu sonlandırıyoruz.
Oğlum nereye koyayım?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Çarpmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bu arada Discord sunucumuza girin. Açıklamaya koyacağım. Girmeyin. Öyle bir şey yok.
Hmm.
Yargılamıyoruz. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Çarpmayı unutmayın. Görüşürüz. Ve bye bye dostum.